Uygulamamızın adı SoftPiano. Küçük bir intro koydum başına. Notalar düzgün bir şekilde çalışıyor. Üzerine basılı tuttuğun sürece basılı olduğunu sağlayan bir efekt uygulanıyor. Gördüğünüz gibi mesela. Siyah butonlar da aynı şekilde çalışıyor. Frame layout sayesinde çalışıyor siyah butonlar. Relative layout'ta üst üste buton koyamadığın için frame layout kullandım. Kayasoft yazısına tıklayınca geliştirici bilgisini gösteriyor. Ses kaydedicisi olayı da var. Şimdi ses kaydedicisi butona bastığım zaman kayıt işlemi yapacak. Basıyorum. Tekrar bastığım zaman kayıt duruyor. Ve aynı şekilde kayıttayken basınca durma butonu geliyor, bu kaybolup. Durma butonuna basınca tekrar kayıt butonu geliyor. İçine gömülü 6 tane müzik var. Müzikler kısmını açıyorum. Herhangi birine tıklayıp açabilirim. Mesela Bir Derdim Var şarkısını açacağım şimdi. Bastığım gibi çalıyor. Sağ üstte de durdurma butonum var. Durdurabiliyorsun o şekilde. Diğer müzikleri de oynatabiliyorum. Mesela benim en sevdiğim müziklerden olan Requiem for a Dream filminin müziği. Özellikle piyanoda çalınabilecek şarkıları koydum. Mesela aynısını çalacağım şu an. Bu şekilde yani 6 şarkıda piyano ile çalınabilecek düzeyde. Uyumlu olsunlar diye koydum. Aynı zamanda multitouch da gayet düzgün çalışıyor. Mesela gördüğünüz gibi multitouch'ta çalışıyor. Böyle bir uygulama.